Merhaba ve kaynaklarınızın derinliklerine indiğimiz bu özel sohbete hoş geldiniz. Bugün elimizde e, İnsanın Özüyle Buluşması adlı YouTube kanalından bir sohbet transkripti var ve bu metin üzerinden Kehf Suresinin elli yedi elli dokuzuncu ayetlerine odaklanacağız.
Evet, oldukça düşündürücü ayetler gerçekten.
Kesinlikle, özellikle bu ayetlerde geçen zulüm kavramı, insanın kendi seçimleri, sonra bu seçimlerin e, sonuçları ve tabii ilahi rahmetle olan ilişkisi, bunları biraz anlamaya çalışacağız. Amacımız da bu yorumların kişisel sorumluluk ve farkındalık yolculuğunuzda size nasıl bir pencere açabileceğini beraberce görmek. Başlamadan hemen önce küçük bir hatırlatma, eğer kanalımıza abone değilseniz, abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz.
Destekler önemli tabii.
Evet, o zaman başlayalım mı? elli yedinci ayet bence çok çarpıcı bir soruyla başlıyor. Diyor ki, Rabbinin ayetleri hatırlatıldığı halde onlardan yüz çeviren ve kendi yaptıklarını unutan kimseden daha zalim kim olabilir? Bu zalim ifadesi, kaynak bunu nasıl açıyor? Nedir buradaki kasıt?
Evet, kaynakta bu zalimlik vurgusu e, öncelikle kişinin kendine yaptığı bir haksızlık olarak ele alınıyor. Yani değerli olana karşı değersizi, doğruya karşı yanlışı seçmekle kişi aslında kendi özüne, kendi potansiyeline zulmediyor.
Kendi potansiyelini harcamak gibi yani.
Aynen öyle. Ve şu ifade de çok önemli. Kendi yaptıklarını unutması, yani kendi gücüyle, iradesiyle ortaya koyduğu eylemleri ve onların getireceği sonuçları yok sayması, unutması.
Hı hı.
Bunun bir sonucu olarak da ayet kalplerine ekinne, yani anlamayı engelleyen perdeler, kulaklarına da vakr, yani bir ağırlık konulduğunu belirtiyor. Ama kaynak şunun altını çiziyor. Bu hani Allah'ın keyfi bir müdahalesi değil.
Değil, evet.
Kişinin kendi o yüz çevirmesinin, kendi tercihlerinin doğal bir sonucu bu. Hakikate karşı zamanla duyarsızlaşması durumu.
Anlıyorum. Peki zikir kelimesi? O da ilginç ele alınmış. Sadece dille söylemek değil de.
Evet, evet. Zikir sadece tekrar etmek değil, bir değeri, bir hakikati zihinde canlı tutmak, onu benimsemek ve en önemlisi yaşantıya dökmek. Ayetlerden yüz çevirmek de işte bu canlı bağı, bu bağlantıyı koparmak anlamına geliyor.
Peki ayetteki ebediyen hidayet bulamazlar ifadesi, bu biraz kesin ve ağır değil mi?
İlk bakışta öyle görünebilir ama kaynak bunu şöyle yorumluyor. Bu ifade kişinin o yanlış durumda, o yüz çevirme halinde ısrar ettiği sürece geçerli. Yani mutlak geri dönülmez bir kapı kapanması anlamında değil. Tövbe ve değişim ihtimali her zaman var.
He, anladım. Yani bir koşula bağlı.
Kesinlikle.
Ki bu da bizi zaten bir sonraki ayetin mesajına bağlıyor.
Evet, tam da o noktada elli sekizinci ayet geliyor ve bir denge kuruyor sanki. Senin Rabbin çok bağışlayandır, Gafur, rahmet sahibidir, Zürrahme. Önceki o sert uyarıdan sonra bu nasıl bir rahatlama sağlıyor?
Aynen öyle, tam bir denge unsuru. Bir tarafta sorumluluk ve sonuçlar var, diğer tarafta ise Allah'ın o engin affediciliği ve rahmeti. Ayet diyor ki, eğer insanlar kazandıkları şeyler, yani kespleri yüzünden hemen cezalandırılsaydı, azap çoktan gelirdi.
Hı hı.
Ama Allah bir mühlet tanıyor, bir süre veriyor. Bu hem onun sabrını gösteriyor, hem de değişime, dönüşüme kapı aralıyor.
Bir şans daha gibi.
Bir şans, evet. Ama şu da unutulmamalı. Her şeyin belirlenmiş bir vadesi var, mevvit var. Ve o vade geldiğinde Allah'tan başka sığınılacak bir yer mevlde yok. Yani bu mühlet bir rehavet sebebi olmamalı, aksine değerlendirilmesi gereken kıymetli bir fırsat.
Anladım. Fırsat ama süreli bir fırsat. Peki bu bireysel durumdan sonra elli dokuzuncu ayet konuyu topluma getiriyor. Geçmişteki yerleşim yerleri, karyalar, zulmettikleri zaman helak edildiklerini ve onların helakı içinde bir vade belirlendiğini söylüyor. Bireyden topluma nasıl geçiyor bu?
Şöyle ki, bireysel düzeydeki o zulüm dediğimiz şey, yani kendine, başkasına, Allah'a karşı yapılan haksızlıklar, eğer yaygınlaşırsa, toplumun geneline sinerse, o zaman bunun sonuçları da doğal olarak toplumsal oluyor. Yani ilahi yasalar hem bireyler için işliyor hem de toplumlar için.
Anladım. Yani bireysel eylemlerin birikimi toplumsal sonucu doğuruyor.
Evet. Fakat kaynak burada çok kritik bir noktaya değiniyor. Toplumun genel durumu, gidişatı ne olursa olsun, bireyin kendi sorumluluğu asla ortadan kalkmıyor. Esas olan bireyin sürekli "peki ben neredeyim, ben bu işin neresindeyim" sorusunu sorması. Kendi duruşunu belirlemesi.
Yani çevreye uymak değil de...
Kesinlikle. Dış etkenlere kapılmak yerine kendi vicdanı, kendi ilkeleri doğrultusunda hareket etme çağrısı var. Sürekli bir kendini denetleme, yani nefis muhasebesi yapma gerekliliği vurgulanıyor.
Çok net. O zaman özetlersek incelediğimiz bu ayetler ve üzerine yapılan yorumlar bize şunu gösteriyor. Seçimlerimiz özellikle de hakikati görmezden gelme, sırt dönme ve yaptıklarımızı unutma hali yani zulüm, bunların kaçınılmaz sonuçları var. Ama aynı zamanda Allah'ın engin rahmeti, gafur ve zürrahme olması ve bize değişim için tanıdığı bir mühlet, bir zaman var.
Aynen.
Hem de toplumsal olarak herkes için belirlenmiş bir vade ve bir sorumluluk söz konusu.
Evet.
Buradan çıkarılacak temel ders belki de şu: bize tanınan bu süreyi, bu mühleti, bu fırsatları doğru değerlendirme çabası. Yani bilinçli, sorumlu ve sürekli kendi özümüzle bağlantıda kalarak bir yaşam sürme gayreti. O vade dolmadan önce.
Çok güzel özetlediniz ve dinleyicilerimize de üzerine düşünmeleri için bir soru bırakalım o zaman. Çevrenizdeki olumsuzluklar, toplumun genel gidişatı bazen sizi aşağı çekse bile kendi içsel dengenizi korumak, kendi değerlerinize uygun yaşamak adına bilinçli olarak attığınız adımlar var mı? Varsa bunlar neler olabilir? Biraz bunu düşünmeye davet edelim.
Güzel bir soru, evet.
Bu sohbetimizi faydalı bulduysanız lütfen videomuzu beğenmeyi ve tabii kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok kıymetli.
Teşekkürler şimdiden.
Gelecek programımızda yine sizin seçtiğiniz kaynaklarla farklı bir konuyu derinlemesine ele alacağız. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.